Heyecanla devam eden Yalan dizimiz artık her şeyin ortaya çıkmasına ramak kaldı diyebiliriz. Hazal ve Kadir'in yapacağı büyük planlar ise her şeyi açığa çıkartacak noktaya gelecek ve düşmanlar birbirlerine çok yakın olacak. Bütün detayların ve gelecek senaryoların yönünü belirtecek her şeyi bu videoda anlatacağız. Şimdi sizler de videoya başlamadan önce Duru'nun annesine kavuşmasını ve dizimizin final olmasını istemiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Gelin şimdi videoya başlayalım. Kadir'in yapacağı hamleler adım adım ilerlerken Melike'nin ise korkuları olmaya başlayacak. Çünkü beklendiğinden daha çok hızlı hareket eden Kadir, yanına Hazal'ı da getirip sürekli bir aksiyonun içine atılmaları ise Duru'yla Melike'nin kavuşmasına her ne kadar sebep olmuşken bütün gerçeklerin ortaya çıkmasını da açığa vuracak. Soykanlara yeni ortak olan Kadir, Hazal'ı ön plana sürdü ve Kadir Hazal'ı kullanarak Melike hem yakın durup hem de Melike'nin istediği şekilde Duru'nun yakınında durmasına sebep olmuş olacak. Lakin ilk başta Melike bunu her ne kadar istemese de Duru'ya yakınlığı ise az da olsa onu tatmin edecek. Lakin Melike'nin korkusu ise her şeyin Duru'ya ait olması varken Hazal'ın bir sürü şeye konması ise biraz da onu endişelendirmeye başladı. Ve o şekilde devam edecek. Çünkü Hazal her şeyi bilmesine rağmen hiçbir şey olmamış gibi devam etmesi ise bize bir sürpriz bir senaryonun olmasına sebep olmuş olacak. Ya çok sevgiye muhtaç olan Hazal gerçekten bunu içten yapıyor ya da büyük planları olacak. İkinci seçenek daha mantıklı geliyor. Çünkü Kadir'in amcasının olmadığını bilerek ve Zehra'nın da baba annesinin olmadığını bilmesine rağmen o aileye o şekilde girmesi akıllara büyük planların olduğunu getirmiyor değil. Ve bu da tehlikeli bir senaryonun oluşmasına sebep olacak. Her anlamda Hazal hem Kerim'i kapıp hem de Duru'nun bulunacağı noktada kendince hayat sürmesi biraz da olsa akıllara büyük bir plan olmasını getirmiyor değil. Ve bunu gelecek senaryoda görmüş olacağız. Çünkü şunu unutmayalım. Hazal, Hülya ve Cengiz'in çocuğu. Her ne olursa olsun armut dibine düşer. Sonrasında Melike her ne kadar Duru'ya yakın da olsa Berrin'le olan çekişmeleri devam edecek. Ve gerçekleri Berrin ve Melike'nin bilmesi ise bu yakınlığı daha da tehlikeli bir hale getirecek. Sürekli bir çekişmenin içinde bulunan ikili ise olayları daha farklı bir boyuta taşıyacak. Kadir ise gerçeklerin peşini bırakmadan soykanların içine sızmaya başladı bile. Hatta Kadir'in yapacağı bir iki hamle ise bizleri ekranlara kilitleyecek. Şimdilik Melike ile olan yakınlığı onun da başını belaya sokacak. Çünkü eşinin bundan sonraki senaryodaki yeri daha da ön plana taşınacak. Ve Seher'in babasının diziye dahil oluşu ise Kadir için hiç iyi olmayacak. Çünkü Seher bunca zamandır her şeye susmasına rağmen bir yerden sonra patlaklık verecek. Zaten soykanlara ortak oluşu, Hazal'ı da ön plana tutması ise bu da Seher'in babasının diziye dahil olmasına sebep olmuş olacak. Yeni bölümde Zehra bu ortaklığı duyunca sinirlenecek. Hatta aynı tepkiyi Seher de verecek ve Seher bu işin sonunun ne kadar kötü olacağını kadın hissiyatıyla bildiği için yeni yeni hamleler yapmaya başlayacak. Her ne kadar şimdilik Hazal bu güzel oyunculuğuyla her şeyi eline almaya çalışsa da Hazal da güzel bir senaryonun içinde bulunacak. Ve yapacağı hamleler ise Melike ile Duru'yu yerle bir edecek. Çünkü Hazal her şeyi biliyor ve ona rağmen hiçbir şekilde bunlardan uzak durmak istemiyor. Hatta annesiyle babasını bile yakma noktasına geldi. Yıllardır onlardan sevgi göremeyen Hazal, anne ve babasına büyük bir ızdırap olmaya başladı. Ve öyle de devam edecek. Bu kadar her şeyi hızlı bir şekilde yapan Hazal, intikamını çok güzel bir şekilde de alacak. Hatta Duru ile Kerim arasındaki bu birliktelik aşka dönüşmüşken Hazal buna hiçbir şekilde izin vermeyecek ve kendisini acındıracak bir şekilde bu ayrılığa sebep olmuş olacak. Yeni bölümde daha da yeni olaylar olacak. Lakin soykanların içine girmeye başlayan Melike ise ikinci bir şoka hazır olacak ve o şok ise kocası Kenan'ın ölümündeki sır perdesinin aralanmasına sebep olmuş olacak. Her ne kadar şimdilik bu olaya değinmese bile ileriki bölümlerde Kenan'ın ölümüyle ilgili gerçeklerin ortaya çıkması ve Melike'nin gözünün döndüğü sahneleri de görmüş olacağız. Yıllardır her şeyden mahrum kalan Melike hem kızını kaybetti hem suçsuz yere onca sene cezaevinde yattı. Ve bunun sebebi ise Cengiz'le Hülya.
Hülya Cengiz'e bağlı bir karakter ve duygusal anlamda kocasını hiçbir şekilde bırakmak istemiyor. Her şeyi kocası yüzünden bu noktaya geldiğini de bilmesine rağmen hiçbir şekilde ondan vazgeçmek istemiyor. Kardeşler arasındaki rekabet onu her ne kadar Melike'ye düşman etmiş olsa da büyük bir felaketin içine de sürüklemiş olacak. Yakın bölümde Kenan'ın ölümüyle ilgili gerçeklerin ortaya çıkması ise onunla Cengiz'in bitme noktası dediğimiz yere gelecekler. Ve Cengiz yavaştan Hazal'la arasını düzeltecek. Çünkü Hazal'ın bulunduğu konum onu çok iyi noktalara getirdi. Ve Hülya ile Cengiz Hazal'ı kullanmaya başlayacaklar. Bu şekilde yıllardır göstermedikleri sevgi ise Hazal'a gösterip göz boyayıp ona kendilerini yakın göstermeye başlayacaklar. Lakin büyük felaketler Zehra'nın gerçekleri bilmesiyle olacak. Çünkü Zehra gerçek torununun Duru olduğunu öğrenince kıyametleri koparacak. Hatta Kadir ve Melike'nin bulunacağı nokta ise onlar için çok tehlikeli olacak. Bunu bilmelerine rağmen hiçbir şekilde Zehra'yı kuşkulandırmadan bu şekilde devam etmeleri ise büyük felaketlerin getireceğini ve senaryoda akış yönünde değişeceğini göstermiş olacak. Dizimizde yavaş yavaş heyecan ilerlerken bir şekilde olaylar birbirlerine bağlanmaya başlayacak. Rekabet halinde olan iki tarafta birbirlerine yakın durdukça gerçekler ve büyük kavgalar da olmaya başlayacak. Bütün bunlar olurken gözler ise Melike ile Duru'ya çevrilecek. İki masum insanın birbirinden bu kadar uzak kalması ve çevrelerinde dönen oyunlar ise onları büyük bir yalan içine sürüklemeye devam edecek. Hiç kimseye güvenmediklerini ve güvenmeyeceklerini ileriki bölümlerde anlayacaklar. Şimdi böyle heyecanla devam eden dizimizin final olmasını istemiyorsanız ve Melike'nin kızına kavuşmasını istiyorsanız videoyu beğenmeyi, anlık paylaşımlarımız için ise kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.